Arkadaşlar bu videoda ufak tefek sıkıntılar olduğu için girişi sonradan yapıyorum. İzleyeceğiniz bu videoda yeni yükleme etkinliği ödüllerini alıyorum. Ondan sonra da otomatta elmas harcıyorum arkadaşlar. Bence gayet güzel bir video oldu. O yüzden sonuna kadar izlediğiniz takdirde lütfen beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açarak da her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızı hepsinde okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sizlere iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar burada bir beyaz melek pantolonu, kız halini zaten almıştık. Erkeği falan da alacağız. İşte bunları da almayı düşünüyorum. Yüklememizi de ama öncelikle alalım arkadaşlar. Ben Topap'tan yükleme yaptım 22 dolara, 22 euro. Topap'ta şu an arkadaşlar elmas karşılığında iki katı elmas geliyor. Tabi bir kerelik yapabiliyorsunuz bunu. Ben de 2000 elmas aldım. Karşılığında 2000 elmas daha geldi. 6600 elmasım oldu. Sizler de Topap'ta bunu yapabilirsiniz tabi ama Visa veya Mastercard'ınız olması lazım. Onu söylemiş olayım şimdiden ki hani Visa veya Mastercard, işte Papara, İnnal falan varsa yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Yani ne kadar limitiniz varsa ona göre şu anda bir kereliğine Euro ile alabilirsiniz. Yani oluyor. Bonuslu bir şekilde. Ben de buradan işte bakın yüklemeyi alıyorum şu anda. Gayet karlı bence, iyi oldu. 2000 elmasa da şöyle melek falan, bunlar ilgimi çekmiyor artık. Çünkü zaten hani 30 günlük. Şimdi bu 3000 elması da 700 daha yüklersem alabiliyorum. Bunu tabii sonraki videolarda bakacağım. Hemen arkadaşlar aldığımız seti şöyle bir bakalım. Bu arada oyunun interneti şu an sıkıntılı. Yetkililere tavsiyem, yani bu videoyu umarım görürler. Acilen internetin düzelmesi lazım. Şu an bu kimsede normal değil arkadaşlar. İnternet şu an hakikaten bir sıkıntılı. Güncellemeden sonra böyle oldu. Yetkililer lütfen sesimi duyun. Oyunun internetini acilen düzeltelim. Çünkü internet şu an aşırı kötü. Özellikle oyunda time out falan oluyor arkadaşlar. Yani oyundan atıyor falan. Tekrar girmemiz gerekiyor. O yüzden yetkililer umarım bu videoyu falan <laughs> bir şekilde görürler. Şimdi arkadaşlar burada Puma pantolon, eşofman, alt, üst falan bunları hep alalım. Şu şekilde. Bence gayet iyi oldu yani. 2000 elmas yükledim. Toplam 4000 elmas geldi. 22 euro. Ya bence oldu diye düşünüyorum. İyi oldu diye düşünüyorum. Şimdi burada 300 elmas gene gidiyoruz. Tamam. Şöyle 50'ye kadar herhalde bekleyeceğiz değil mi? 6 çevirmede büyük ödül. 10'ludan devam. Evet, Puma üstünü aldık arkadaşlar. Eşofmanın üstünü aldık. Gayet iyi. Güzel. Şimdi diğerleri kaldı sadece. Onları da alalım. Hatta erken mi geldi? Puma eşofmanı da erken geldi arkadaşlar. Lucky 26'da falan geldi. Ve bayağı erken geldi. Çok iyi oldu. Güzel. Bak bu aşırı hoşuma gitti. Arkadaşlar bu aşırı hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu. Elmasımız bayağı var lan. Hala var. <laughs> Bunu beklemiyordum erken gelmesi. Umarım bu da erken gelir hadi. Ha be. Beyaz melek mecbur sonda gelecek tabii de.
Gerçekten erken gelse bu da bayağı iyi olurdu ama arkadaşlar artık 5 tekli atsak yeter. Zaten yani garanti gelecek. Sarı Puma eşofmanının erken gelmesi çok hoşuma gitti. Bayağı bir iyi oldu biz şimdi karlı olduk arkadaşlar. Vallahi karlı olduk. Aha. Beyaz melek pantolonu da aldım. Böylece 3100 arkadaşlar. 6000 yani aşağı yukarı 4000 tahmin etmişim ben ama 3000 elmas falan gitti. 4000'e kadar gitmedi yani. Şu an 3000'e falan kurtardık. Ya 3400 3300 civarına şu an kurtulduk arkadaşlar. Harbiden iyi oldu. Böylece sarı melek pantolon işte, ya Puma gerçi. Puma eşofman. Ben buna sarı melek diyesim geliyor ama Puma eşofman diyelim. Beyaz melek burada var görüyorsunuz. Onu da aldık ama şu sarıyı ben daha çok beğendim arkadaşlar. Niye bilmiyorum, sarı benim. Hani beyaz çok ilgimi çekmiyor ama sarı bayağı bir ilgimi çekti diyebilirim. Bunları acaba yıldızlayabiliyorsak hemen şöyle şu pembeyi mesela ya da yok. Şunu çıkaralım ya, şu çok şey değil ama mesela şunu da bir yıldızlayalım. Evet, gayet güzel oldu. İkisini de yıldızladık. Bunu da aynen Puma eşofmanı da yıldızladım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırım. Burada melek bayrağı ama kuşanmayacağım. Yani suyu çıktı artık hani. Bunu da kullanmasınlar ya. Bunu 30 günlük falan gerek yok. Kutularımız da silah kutularımız falan bu şekilde. Yani arkadaşlar bunları aldık. Ben değer diye düşünüyorum. Çünkü ya fikrim değişti açıkçası sonradan. Niye arkadaşlar? Çünkü bu otomatta garanti mesela bunları alabiliyorsunuz. Ama bunları gidip şöyle bir çarka da koyabilirlerdi. Buraya da koyma ihtimalleri vardı. E zaten buraya koysalar 300, 300, 300, 300 parça yapsalar bir de bir tanesini. İmkansız alman yani. Bir tanesini almak için 6000, 7000 elmas harcayacaktık. Ama burada direkt 3400 elmasa şu an 3300, 3400 elmasa üçünü birden aldım. Şunu zaten almışım önceden de. Şu üçünü 3300 elmasa bence almak çok güzel, çok iyi bir olay, çok tatlı bir olay diye düşünüyorum. O yüzden yorumlara gönül rahatlığıyla lütfen hayırlı olsunuz yazın arkadaşlar. 3300, 3400 elmasa kesinlikle bu üçü değer. Ya şununla beraber toplam 5000 elmasa falan ben değer diye düşünüyorum. Tabii ki imkanınız olduğu takdirde arkadaşlar. İmkanınız yoksa tabii ki de almayın ama imkanınız varsa ben tavsiye ediyorum. Çünkü şu an yüklemeden de güzel bir elmas geliyor. Onlarla beraber alınabilir. Burada da şöyle bir tane yüklememizden gelen öbür su yüklemesinden gelen mavi katanayı görüyoruz. Koyu mavi katanası. Bu da gerçekten bayağı güzel ama yüklemede 100 elmasa geldiği için çoğu kişi alır diye düşünüyorum ama şu aydınlık gün tabii ki çok daha iyi yani. Bayağı da hoşuma gitti bu. Gerçekten çok güzel katana. Bu iyi ki çıkmış bana. Arkadaşlar bu Mythos yumruğunu da almak istiyorum. Şu anda istediğim elmas zaten kaldı. Burada da 1500 elmasa hadi be.
M60'ı aldık arkadaşlar direkt. 9 elmasa M60'ı çıkardık. Hızlı çevirelim o zaman. Direkt Mythos'un çıkması yok mu? Hızlı hızlı çevirdiğim takdirde. Yok mu direkt gelmesi diyecektim. Evet gelmedi arkadaşlar. <laughs> Maalesef sonunda geldi. Olsun ama bence her türlü değer. Böylece 1500 elmasa da Mythos yumruğu aldık arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz soru işareti zaten. Elmas bu şekilde bakın. 1400-1500 elmas. Bence değer. Niye değer? Çünkü ben 5000 elmasa zamanında hatırlarsanız şu akrep yumruğu muydu neydi onu almıştım. Hani şu an 1500 elmasa bir tane daha almış olduk. Şu direkt 9 elmasa geldi M60. Bayağı güzel oldu. Yani koleksiyon olarak güzel oldu. Kullanmam ama bunu arkadaşlar direkt elime de alacağım. Mythos yumruğu 6. yumruk deseni yorumlar arasınızı alırım gene. Ben arkadaşlar şu akrep pençesini 5000 elmas almışım. Ya 4000 ya 5000 öyle hatırlıyorum. Ama bunu mesela o yüzden onu aldığımdan beri şöyle düşünüyorum. 1500 elmasa bir yumruk her türlü değer. Yorumlara o yüzden Mythos yumruğu için hayırlı olsun alırım. Burada da parçalarımız şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde görüyoruz. Sonraki videolarda yeni yükleme, şu elmas yüklemesini falan büyük ihtimal alırım. Gerçi ondan önce belki başka videolar yaparız bilmiyorum da. Yani 25'inde falan o elması almayı düşünüyorum oradan yüklemedeki. Arkadaşlar şimdi şu bayrağı da alacağım son kez 100 elmasa. Sevgilim ol bayrağı. Bunu görünce aklıma çünkü sevgilim geldiği için. Yani bunu da ben almış oldum. Hesapta bulunsun bence. Bunu da böyle bir hatta bir yıldızlayabilirsek eğer platin sancağı mesela çöp. Bunu at buradan. Tamamdır. Bunu da bir yıldızladık. En azından hani dursun sevgilimle falan belki bir şey yaparız. Kuşanırız falan. Gerçi şu Karadul bayrağı benim bayağı hoşuma gitti. Bu bayrağı uzun süre kullanabilirim arkadaşlar. Böylece arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu bence patlatmanız çok çok güzel olacak. Çünkü gayet şanslı bir şekilde elmas harcadık. Hepinizi seviyorum. Lütfen destek olmayı unutmayın. 10.000 aboneye doğru da hızla ilerleyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'le kalın.